Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere baharlık, yelek veya şal olarak yapabileceğiniz veya baharlık hırka olarak yapabileceğiniz bir örnek tarifim olacak. Oldukça basit bir model. Basitten başlayarak gitmek istedim arkadaşlar. Bundan sonraki videolarımda birkaç tane baharlık böyle şal veya yelek, hırka modeli paylaşmayı düşünüyorum. Kanalıma abone olmuşsunuzdur inşallah. Bundan sonra zil sesinde tıklarsanız o güzel videolardan haberdar olabilirsiniz. Çok güzel tasarımlarım ve böyle bu şekilde yapabileceğiniz basit, oldukça basit ve şık modellerim olacak. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu modelimiz şu şekilde. İlk olarak bundan başlamak istedim. Bu biraz kalın bir merserize iple yapılmış arkadaşlar. Ee, şöyle şu şekilde bakabilirsiniz. Biraz kalın. Ee, bir de ince, biraz daha ince iple yapacağım arkadaşlar. Bunlar e, Alize'nin Kartopu'nun böyle merserize ipleri var. Bunlardan istediğiniz rengi istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ee, evet, lafı daha fazla uzatmadan hemen modelimize başlayalım. Modelimizi başlarken altta zincir çekerek başlayacağız arkadaşlar. Şu zemin kısmı e, zincirden oluşuyor. Bu şekilde zincir çekerek başlayalım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi biraz daha ince bir iple yapmak istiyorum bunu da. Siz e, bakıp ona göre karar verebilirsiniz hangi iple yapacağınıza. Şimdi ilk önce zincir çekiyoruz. Bunun için şöyle tığımızı takıyoruz. Şöyle doluyoruz. Ondan sonra tutup sabitledik. Şu şekilde bir miktar zincir çekelim arkadaşlar. Şöyle şu zemini oluşturacak kadar. Kalanı sonra kesebiliriz. Şöyle biraz uzatalım. Evet, bir miktar zincir çektim arkadaşlar. Şimdi siz neye göre yapacaksanız, diyelim kendinize yelek yapacaksınız veya şal yapacaksınız. Ona göre zincir çekeceksiniz. Ben size burada küçük bir örnek göstereceğim. Onun için bir, bir miktar çektim. Şu kadar. Modeli göstereceğim üzerinde. Siz istediğiniz şekilde büyüklüğünü ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burada bir, iki, üç, dördüncüye batıyoruz arkadaşlar. Dördüncüye. Tekrar sayayım. bir, iki, üç, dört. Şu dördüncüye battık. Şöyle trabzan yapacağız. İki defa da çıkıyoruz. Yanına bir tane daha zincir atlamadan bir trabzan daha yapıyoruz.
Evet, toplamda üç tane trabzan oldu. Yani baştaki zinciri de sayıyoruz. Burada iki zincir çekiyoruz arkadaşlar. bir, iki, üçüncüye batıyoruz. Üçüncüye battık. Buraya da yedi tane trabzan yapacağız. bir, iki, bu zincirlere batmak biraz zor oluyor arkadaşlar. Biraz gevşek bırakırsanız daha iyi olur. üç, dört, beş, altı, yedi, evet, iki, dört, altı, yedi. Şimdi burada iki zincir çekiyoruz. Ee, pardon arkadaşlar, bir tane yeterli. Bir zincir çekelim buradan. Bir e, atlamadan şuradan sırayla devam edelim burada. Burada arkadaşlar şöyle yedi tane daha trabzan yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi burada iki zincir çekiyoruz. bir, iki, üçüncüye batıyoruz arkadaşlar. Bir kutu yaptık. Buraya üç tane trabzan yapıyoruz. iki, üç. Burada yine iki zincir çekip bir, iki, üçüncüye batıyoruz arkadaşlar. Şimdi şunun aynısını yapacağız. Şuranın aynısını. yedi trabzan, arada bir zincir çekip yedi trabzan daha, sonra bir kutu, üç tane trabzan. Şöyle şuradan göstereyim arkadaşlar. Başta üç tane trabzan, baş, bu başlangıçta zincir vardı, onu da sayıyoruz. üç tane, bir kutu, yedi trabzan, bir zincir çektik arada, yedi trabzan, bir kutu yaptık, üç trabzan, bir kutu yaptık, yedi trabzan, bir zincir, yedi trabzan, bir kutu, üç trabzan. Yani şurada simetriğini yapacağız arkadaşlar. Şunun aynısını buraya yapacağız.
Evet arkadaşlar, sıramızı tamamladık. Gördüğünüz gibi şu şekilde sıramız tamamlandı. Şimdi şu sıra sonunda bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Tekrar geri dönüyoruz. Döndükten sonra şu, yani hemen zincirin dibine değil yan tarafına batıyoruz. Yani zincirle birlikte üç tane trabzanımız oluyor başlangıç kısmında. Şurada şu şekilde. Burada iki zincir çekiyoruz arkadaşlar. Şurada e, toplamda yedi tane trabzan vardı. bir, iki, üç, dört, beş tane yapacağız. Eksilteceğiz yani burayı. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, beş tane yaptık. Şimdi burada iki zincir çekip şu tek zincir çektiğimiz kısmı batıyoruz. iki zincir çekip battık. Şimdi bir, iki, üç zincir çekip aynı noktaya tekrar batıyoruz. iki zincir çekip şuradan beş tane trabzan yapacağız. bir, bir, iki, üç, dört, beş. Evet, beş tane yaptık. Şimdi burada bir, iki, burası hep aynı arkadaşlar. üç trabzan, bir, iki, üç. Evet, şu şekilde arkadaşlar. Ee, şu şuralar beş olacak. Şu orta kısımda da artırma yaptık. Yani iki zincir çekip bir trabzan, üç zincir çekip bir trabzan, sonra iki zincir çektik. Şimdi burada arkadaşlar iki zincir çekip buranın aynısını yapacağız. Şu modelimiz bu. iki zincir çekiyoruz. bir, iki, şöyle beş tane trabzan yapıyoruz buraya yine. Bu sırayı bu şekilde tamamlayacağız. Evet arkadaşlar, aynısını buraya da yaptık. iki zincir çektik. Şu trabzanın tepesine battım. Şimdi burada İkinci trabzanımızı yaptık. Üçüncüyü de şu zincirin tam tepe kısmına batarak şöyle üçüncü trabzanımızı da yaptık. Şimdi burada üç zincir çekip tekrardan geri dönüyoruz arkadaşlar. Burada yine aynı şekilde zincirle birlikte üç tane trabzanımız olacak. Bir zincir, iki, bir de bir tane daha trabzan yapıyoruz. üç oldu. Şimdi burada arkadaşlar şuraya üç tane trabzan yapacağız. Yine iki zincir çekip e, gitgide eksiltiyoruz burayı. bir, iki, iki, üç. Şimdi burada iki zincir çektim. Şu orta kısma batıyorum arkadaşlar. Buraya yedi tane trabzan yapıyoruz. Şurası. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane yedi tane trabzan yapacağız buraya. yedi tane trabzan yaptık arkadaşlar. Burada bir, iki zincir çekip yine şuraya da üç tane trabzan yapıyoruz. bir, iki, tam tepesine batıyoruz arkadaşlar. üç. Şunu şöyle göstereyim. Evet, üç. üç tane trabzan yaptık. Şimdi iki zincir çekip şu ortadaki trabzanın tepesine batıyoruz. bir, iki, üç. Burada yine iki zincir çekip şuraya üç tane trabzan yapıyoruz. bir. Yani şurada arkadaşlar şöyle açayım, göstereyim. Şöyle. Şunun aynısını şuraya yapacağız. Yani üç tane trabzan, sonra şuraya yedi trabzan. Aynısını şurada yaptığımızın aynısını buraya. Sonra şuraya üç trabzan, şuraya da üç trabzan. Bu şekilde sıramızı tamamlayacağız. Evet arkadaşlar, bu sıramızda bu şekilde tamamladık. Ee, gördüğünüz gibi burada iki motif oluşturuyoruz. Yani modelimizden iki tane oluşturuyoruz. Tabi siz dediğim gibi ne yapıyorsanız bedeninize göre büyüklüğünü ayarlayıp ona göre bu motiflerden birkaç tane yan yana yapabilirsiniz. Sıra sonunda yine üç zincir çekiyoruz arkadaşlar. Geri dönüyoruz. Yine üç tane trabzan, yani zincirimizle birlikte üç tane trabzan olacak. üç. Şimdi burada yine bir iki zincir çekip şurada yedi idi, beş oldu, üç oldu. Şimdi bire düştü. Bir tane trabzan yaptık buraya.
Sonra bir zincir çekiyoruz. Şu ortadaki trabzanların tepesine bir, iki, üç, dört tane trabzan yapıyoruz. dört. Sonra bir zincir çekip yine aynı yere batıyoruz. Şöyle bakın, aynı yere. Sonra bir, dört tane de diğer tarafa yapıyoruz. Yani ortadaki kısma iki tane batmıştık. Şöyle iki, üç, dört. Yani toplamda arkadaşlar buraya sekiz tane trabzan yaptık. dört tane bu tarafta, dört tane diğer tarafta. Ama şu ortadaki aynı noktaya battık. Arada bir zincir çektik. Şimdi burada bir iki zincir çekip e, şu trabzan, tek trabzanımızı yapıyoruz. Yaptık şöyle. Sonra iki zincir çekip yine ortadaki üçlü trabzanımızı yapıyoruz arkadaşlar. Evet, şu şekilde. Diğer tarafı da aynı arkadaşlar. İki zincir çekip şuraya tek trabzan. Aynı işlemleri burada da yapacağız. bir, iki, burada da dört tane, yine şurada yaptığımız gibi dört trabzan, ortada bir zincir çekip e, aynı noktaya tekrar batıp şu, şuradaki gibi aynısını buraya da yapacağız. Evet arkadaşlar, bu sıramızda bu şekilde tamamladık. Yine üç zincir çekiyoruz. Üçlü trabzanımızı yapıyoruz. Yani bir zincir yanına bir trabzan yaptık. Bir tane daha yaptık. Toplamda üç tane trabzanımız oldu. iki zincir çektim. Şu boşluğa batıyorum arkadaşlar. Şu boşluğa. Buraya bir, iki, üç, üç tane trabzan yaptık arkadaşlar şu boşluğa. Daha sonra şu trabzanların tepesine şuraya sırasıyla yaparak, trabzan yaparak gidiyoruz. beş, altı, yedi tane trabzan yaptık. Şöyle. Şimdi burada arkadaşlar bir zincir çekiyoruz. Bir zincir çekip karşı tarafa batıyoruz. Şöyle.
Şu şekilde bir, hatta burada dönüş yapacağız arkadaşlar. İki zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, evet. bir. Zincirleri arkadaşlar her zaman söylüyorum. E, kendi elinize göre çekin. Mesela bazen gevşek örenler tek çekebilir. E, sıkı örenler iki çekebilir. Bazen dönüşlerde kasınca işte azaltıp çoğaltabilirsiniz. Hiç sorun olmaz. Evet, burada dört trabzan yaptık. dört. üç tane de şu boşluğa yapıyoruz. beş, altı, yedi tane burada da trabzanımız oldu. Şöyle. yedi bu tarafta, yedi bu tarafta trabzan yaptık arkadaşlar. Şimdi burada iki zincir çektik. Şuraya batıyoruz yine. Bu hiç değişmiyor. Bu ortadaki trabzanlarımız sabit. iki, üç, bir, iki. Burada arkadaşlar yine aynı işlem. Şuradaki yedi tane bir tarafa, yedi tane de diğer tarafa e, trabzan yapıyoruz. Bu şu şekilde. Burası da aynı buradaki gibi olacak. Şöyle tutayım daha net görünsün. Sıra sonuna kadar bu şekilde tamamlayacağız. Evet arkadaşlar, sıramızı tamamladık. Sıra sonunda dönüyoruz. Yine üç zincir çektik. iki, üç zincir döndük. Arkadaşlar burada e, trabzan bir, iki tane trabzan yapıyoruz. Şurada arkadaşlar şu gördüğünüz gibi iki zincir çekip e, şimdi şu yedi idi, beşe düşüreceğiz trabzan sayısını. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle beşe düşürdük. iki zincir çekip ortaya batıyoruz. iki zincir, pardon, burada üç zincir çekip yine aynı noktaya batıyoruz. iki zincir çekip beşe düşürüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, şu şekilde. Burada iki zincir çekip şu orta trabzanı yapıyoruz. bir, iki, iki, üç. iki zincir çektik. beşe düşüreceğiz yine. Şuradan göstereyim arkadaşlar. Evet, burada aynı işlemi yapacağız. Şimdi şurada yaptığımız gibi hani şurada beş, yedi idi, yedi, beş, üç, bir yapmıştık. Şimdi burada da aynı işlemi yapacağız. beşe düşürdük. Bu sırayı böyle tamamlayacağız. Sonra şuradaki yedi trabzanımızı şu orta noktaya yapacağız. Yani modelimiz tekrar edecek. Ben bu sırayı da tamamlayayım. Diğer sırayı göstereyim. Evet arkadaşlar, sıramızı tamamladık. Bundan sonra modelimiz artık tekrar edecek arkadaşlar. Yine aynı üç trabzan yapıyorum. Bence bu ince iple daha güzel oldu arkadaşlar. Size tavsiyem ince iple yapın. Ee, iki zincir çekiyoruz. bir, iki, üç trabzan yaptık. Aynı işlemler arkadaşlar. üç, iki zincir çektik. Buraya yedi tane trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, yedi tane. iki zincir çektim. üç tane trabzan. bir, iki, üç, iki zincir çektim. bir, iki, üç, iki zincir çektim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Evet, bundan sonra tekrarı arkadaşlar. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayacağız. Evet arkadaşlar, bu sırayı da bu şekilde tamamladık. üç tane zincir çekiyoruz burada da. bir, iki, üç. Şimdi burada arkadaşlar yine aynı başlangıçtaki trabzanlarımızı yapıyoruz. Yaptık. iki zincir. Sonra şuraya batıyoruz. Sonra iki zincir şuraya. bir, iki, üç, dört yaptık. Şöyle bir zincir çekip aynı noktaya tekrar batıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört.
Yani burada arkadaşlar şurada yaptığımız işlemi yapıyoruz. Sonra şunu yapacağız. Artık tekrar şöyle göstereyim. Ben biraz ilerleteyim arkadaşlar. Sonra tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, biraz ilerlettim. Gördüğünüz gibi modelimiz ortaya çıktı. Şu şekilde birbirini tekrar eden halde zaten şurada yaptığımız, başlangıçta yaptığımız işlemlerin aynısını yaparak devam ediyoruz. Şu şekilde oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle şal dediğim gibi yelek, hırka, yazlık çok güzel olur. Hem de basit bir model. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Başka bir videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.